İyi akşamlar değerli futbol severler. TAM Spor Futbol programına hoş geldiniz. Bir derbi mücadelesinden hemen sonra Beşiktaş Galatasaray maçından hemen sonra sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlarım Levent Donduran ve Argun Darıcı ile birlikte ben Murat Ünlü. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Bizi izlediğiniz ve tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Eğer beğen tuşunu ve abone ol tuşunu unutmazsanız sevindiğimizi ifade etmek isteriz. Evet, bir derbi mücadelesi izledik bu akşam. Ee, gerçekten e, beklenildiği gibi zaman zaman tempolu, özellikle, özellikle Beşiktaş'ın ortaya koyduğu futbol açısından ve zaman zaman e, sinirli hareketlerin de olduğu, iki kırmızı kartın çıktığı ve Beşiktaş'ın iki bir kazandığı e, Galatasaray maçından sonra kalan e, dokuz haftada e, neler ortaya çıkacak, şampiyon kim olacak, kartlar yeniden mi dağıtılacak? E, bu konuyla ilgili e, arkadaşlarımızla birlikte bu maçın bir değerlendirmesini yapacağız. Evet, e, bugüne kadar, daha doğrusu bayramın hemen öncesi Arife akşamına kadar oynanan maçların sonuçlarını şöyle bir hatırlayalım. Antalyaspor, Alanyaspor iki bir, Kayserispor, Hatayspor beş sıfır, Bodrumspor, Fenerbahçe karşılaşmasında deplasmanda Fenerbahçe Bodrumspor'u dört iki mağlup etti. Ve bugün oynanan maçlarda Konyaspor, Gaziantepspor karşısında bir sıfır kazandı ve günün sürpriz sonuçlarından sayılabilecek bir karşılaşmada Kasımpaşa Samsun'da Samsunspor'u iki sıfır mağlup etti. Sivasspor Adana Demirspor karşısında beş birlik galibiyetle üç puan aldı ve Trabzonspor Göztepe karşılaşması da bir bir sona erdi. Bilindiği gibi Beşiktaş derbi mücadelesinde Galatasaray'ı iki bir mağlup etti. Bu haftanın son karşılaşması ise Eyüp Başakşehir mücadelesi. O da pazartesi akşamı oynanacak. Bugünkü derbi mücadelesine dönelim. Beşiktaş Galatasaray maçı. Galatasaray yirmi sekiz maçtan beri yenilmiyordu ve Beşiktaş son iki haftada başarısız sonuçlar aldı ve bu maçtan önce çeşitli yorumlar vardı, görüşler vardı. Hatta maçın hemen önünde on birler açıklanmasından sonra yine Beşiktaş'ın on biri, Galatasaray'ın on biri eleştirilen konulardı. Maç başladı, Beşiktaş maça iyi başladı ve ilk dakikalardan itibaren rakibine göre daha çok atak yaptı ve yirmi üçüncü dakikada gerçekten e, Rafa Silva'nın mükemmel hazırlayış ve atış bakımından pozisyonu iyi değerlendirme açısından attığı golle Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Bundan sonraki dakikalarda hani Beşiktaş'ta bir az duraklama gibi bir pozisyon olsa bile e, Galatasaray'da kırmızı kart gören e, oyuncu otuz altıncı dakikada e, Galatasaray'ı on kişi bıraktı. Bundan sonra Galatasaray biraz daha tempoyu düşürmüştü ama kırk beşinci dakikada e, mükemmel e, gol Galatasaray adına e, Torreira'dan geldi. Gerçekten mükemmel bir gol attı. Yaklaşık otuz metreden ilk yarı bir bir sona erdi. İkinci yarıya genelinde bakacak olursak yine Beşiktaş'ın üstünlüğü vardı. Galatasaray on kişi mücadele ediyordu. İlerleyen dakikalarda Beşiktaş'ın rakip kaleye daha etkili gittiği ve daha çok pozisyon yakaladığını gördük. Bu pozisyonlardan Beşiktaş iki bir öne geçiren golü Fernandes kaydetti ve ondan sonraki dakikalarda bir kırmızı kartta doksanıncı dakikada Semih'in Sanchez'e yapmış olduğu hareket nedeniyle bu iki kırmızı kartı da V A R'dan uyarı geldikten sonra hakem kolunu attığını hemen vurgulayalım ve bundan sonra Galatasaray yirmi sekiz maç sonra e, kaybetmiş oldu. yetmiş bir puanda kaldı ama Galatasaray liderliğini devam ettiriyor. Ne var ki maç fazlasıyla ikinci sırada altmış beş puanlı Fenerbahçe var. Az önce vurguladığım gibi Fenerbahçe'nin bir maçı eksik. Çünkü önümüzdeki haftadan sonra Galatasaray bay geçeceği bir hafta var. Bugünün sürprizlerinden biri de daha önce söylediğimiz gibi Samsunspor'un kendi evinde Kasımpaşa karşısında kaybetmesi, Beşiktaş'ın bu akşam kazanması Beşiktaş'ın üçüncülük şansını biraz daha artırıyor diyebiliriz. Bundan sonra kartlar yeniden mi dağılıyor deriz acaba Levent Donduran?
Hayır, hayır.
Şampiyon.
Kartlar, kartlar yeniden dağılmıyor. Ben e, geçen şampiyonluk için söylüyorum.
Şampiyonluk için.
Kartların yeniden dağılacağına inanmıyorum. E, ben e, Fenerbahçe'nin de bundan sonra puan kaybedeceğini düşünüyorum. Yani kartların yeniden dağılması Fenerbahçe'nin puan kaybetmeyeceğini öngörmekle mümkün. E, bu mümkün görünmüyor. Çünkü işte e, Bodrum karşısında Fenerbahçe'yi izledik. dört bir gibi görkemli görünen bir skora rağmen Fenerbahçe e, etkili olmaktan uzak, istekli olmaktan uzak, kaliteli olmaktan uzaktı. Yani maç bir on dakika daha uzasa acaba ne olurdu diye ben kendi kendime düşünmüyor değilim. Gelelim Beşiktaş Galatasaray maçına. Beşiktaş sahaya çıktığı zaman ben bir şaşkınlık yaşadım. Çünkü santrfor yoktu ortada. Immobile yoktu. E, Semih yoktu. E, Rafa Silva ileride oynuyordu. Ama e, maç başladıktan hemen sonra anladım ki rakip kaleyi daha çok koklayan, daha çok terleten Beşiktaş bunu e, Galatasaray savunma arkasına atılan uzun toplarla yapmaya çalıştı. E, çünkü biliyordu ki Galatasaray olgun ataklarla kendisinin üzerine gelen takımları kolay kolay ceza alanına sokmuyor. Bunun bilincinde olan Solskjaer'i de kutlamak lazım. E, güzel bir oyun planı kurmuştu.
Sıkıntı o atılacak uzun paslarda isabet oranının düşük olmasıydı. Eğer isabet oranı daha yüksek olan Muçi'nin mesela attığı, Rafa Silva'ya attığı ve Rafa Silva'ya ulaştıramadığı üç dört tane top oldu. Yani Rafa Silva çok uygun pozisyonda ama top gitmiyor bir türlü ona. E şimdi e, planı kuruyorsunuz. E, rakibinize göre e, kadro e, kaliteniz, kadro değeriniz daha düşük. Beşiktaş adına söylüyorum. Ama kazanma arzunuz daha fazla. İşte e, demek ki kazanma arzusu bazen e, kaliteli takımlara karşı da işe yarayabiliyor ki bunun örnekleri dünyada da her zaman karşımıza çıkıyor. E, ilk dakikalardaki baskı e, Galatasaray'a golü getirdi. Rafa Silva'nın yaklaşık yetmiş metre sürerek topu iğne deliğinden geçirerek ve bugüne kadar hep methettiğimiz Sanchez'i adeta e, etkisiz bırakarak, e, yerlere sererek, e, topu da iğne deliğinden geçirerek attığı gol Rafa Silva'nın kalitesini gösteriyordu ve e, Beşiktaş adına hak edilmiş bir üstünlüktü.
Evet.
Tabii bundan sonra Galatasaray'ın ne yapacağı merak ediliyordu. Galatasaray çok adamla e, Beşiktaş'ın üstüne giderse biliyordu ki karşısında e, uzun toplarla gelmeyi kendine şiar edinmiş bir Beşiktaş vardı bu maça özel. E, çok adamla da Galatasaray gitmekten e, imtina etti. E, sonuçta e, olması gereken oldu ve e, yaklaşık otuz metreden belki de daha fazla harika bir e, vuruşla, e, ustalık kokan bir vuruşla Torreira'nın ağları bulan topu ilk yarının da skorunu belirledi. İkinci yarıda tablo değişmedi aslında. Etkili olan, etki e, dozu daha yüksek olan diyelim Beşiktaş'tı. E, Galatasaray zaman zaman rakibinin üstüne e, geldi. Tehlikeler de yaratmadı değil ama e, geçmiş haftalardaki Galatasaray'ı e, doğrusu bu maçta göremedik. Ben e, geçen bağlantılarda da söyledim. Yani Galatasaray'da bir düşüş var ve bu düşüş sürüyor. Kazansa da sürüyor, kaybetse de sürüyor. Ve e, Galatasaray'ın namağlup şampiyon olamayacağını, mutlaka yenileceğini, hatta beraberlikler alabileceğini de vurgulamıştım. Nitekim bunlar olacaktır. E, lig e, öyle e, herkesin tek başına at koşturabileceği bir arena değil. Yani öyle gün olur ki hiç ummadığınız taş baş yarar. İşte Samsun'un başına geldi bugün. Kasımpaşa gitti.
Evet.
Yani bugün bilmiyorum, ben anlamam o işlerden ama iddiacıların hepsini yatırmıştır herhalde. İddia oyunu oynayanların. Ee, yani Kasımpaşa ne yapacağı belli olmayan serseri bir mayın çünkü. E, gitti Samsun gibi ligin en flash takımını, en iyi çıkış yapan takımını e, devirdi. E, özetle Beşiktaş Galatasaray maçında kazanan Beşiktaş oldu.
Bu hak edilmiş bir galibiyetti. Galatasaray mağlubiyeti hak etti mi? Evet, hak etti. Çünkü kazanmaya yönelik bir oyun planı ve oyun kurgusu içine, içinde değildi. Bana öyle görünmedi. E, nitekim bulduğu tek golü bile uzaktan bir şutla buldu. Yani bir olgun atak geliştirerek bir pozisyon yaratmak Galatasaray için bu maçta pek mümkün olmadı. Göremedik bunu. E, Beşiktaş bir maç e, fazlasıyla arkasından gelen, yani Eyüp'ün bir maçı fazla, puan puan olduğu Eyüp'ün üç puan önüne fırlamış oldu. Bir maçta eksiği var e, Beşiktaş'ın. Bu en azından Beşiktaş'ın e, Avrupa Kupaları e, ümidini arttıran, hatta e, bence oldukça güçlendiren bir hamle oldu. E, Beşiktaş istediğini aldı. Galatasaray'da ligdeki ilk yenilgisini aldı. Ama kartların yeniden dağıtılacağına ben hala inanmıyorum. Çünkü Fenerbahçe düşüş içinde olan Galatasaray'a rağmen e, güven vermiyor.
Evet, yalnız bu hafta Galatasaray Samsun'a gidiyor. Fenerbahçe'de İstanbul'da Trabzonspor'la oynayacak. Ee, bundan sonra.
İkisi de zor.
Evet.
İkisi de zor.
Bakalım. Evet, Argun Darıcı maçı nasıl izledi? Çok eleştirilen e, Türk hakemlerinden e, genç kuşak, genç kuşak da demeyelim ya, otuz yedi yaşındaymış galiba e, Yasin Kol. E, bu maçta e, işte eleştirilecek bir yönetim e, göstermedi. Gerçi kırmızı kartları VAR'dan e, verdi. Bir VAR'dan e, Beşiktaş'ın e, offside gerekçesiyle sayılmayan bir golü vardı. E, Sayın Darıcı, senin değerlendirmen nasıl?
Yani hakem için bahsedersem önce, hakem bence gayet iyi maç yönetti. Yani bu maç ancak bu kadar yönetilir diyebilirsin. Yani maç yönetiminin kokartla ilişkili olmadığını göstermiş oldu. Ee, çünkü kokart olan hakemler de nasıl kokart taktıklarını biliyoruz. Kokart takıp da hangi maçları yönettiklerini biliyoruz çoğunun. Yani bak, hani bu dolayısıyla e, bence son derece güzel maç idare etti.
Evet.
Tabii ufak tefek hataları vardı muhakkak ki. Didiklersek, ameliyata yatırırsak bir sürü hata söylemek mümkün. E, verilmeyen penaltıya kadar bir sürü laf edebiliriz yani. Beşiktaş'ın bir penaltısı verilmemişti diyebiliriz. Efendime söyleyeyim. E, gerek gerekli olan sarı kartları zamanında göstermedi, hatta eksik kaldı diyebiliriz. Bunlar olabilir tabii. Ama bu maçlarda bu hatalar normaldir. Bu kadar hata olabilir tabii ki. Ama sonuç olarak genelde baktığımızda son derece iyi bir maç yönetti. Hiç de bir problem olmadı maçta. Ee, VAR'dan verdiği kararlara gelince normal onlar. Çünkü siz de hakem olsanız maçta artık VAR gibi bir şey varsa e, bekle, garantiye gidersiniz, seyretsin.
Garanti.
Ondan sonra baksın, varsa söyler bana, ben de gider bakarım, veririm. Ama tabii ki e, siz kendiniz verseniz, hatta penaltıyı bile öyle yapıyor hakemler. No, ki o da normal. Kendiniz vermiş olsanız, ola ki yanlış verdiniz, ola ki yanlış kart çektiniz. E ne olacak o zaman? VAR'dan düzeltecekler. O maç bitmez kolay kolay.
Kolay kolay o maçı bitiremezsiniz.
Evet.
Bütün oyuncular sizden dalga geçer bütün maç boyunca. Hocam bak gene yanlış verdin. Hocam bak var şimdi doğrusunu verecek diye devamlı sizi rencide ederler saha içerisinde. Dolayısıyla e, var madem ki var. Madem ki VAR'a hele yabancı getirdiniz siz. E bırakın onlar yapsın canım, Allah Allah, bana ne derim ben. Ben diğer tarafları hallederim. Diğer taraflarda da gayet iyiydi hakem zaten, sorun yoktu. Ayrıca e, VAR da bir yardımcı hakemdir. E, hakemlerin hepsi beraber maç yönetiyor. Bunu da artık iyice bellememiz lazım. VAR verdi ya da VAR vermedi, hakem verdi, varsız verdi, varlı verdi. Bunların hepsinin kalkmış olması lazım ortalıktan. Ancak e, gerekli olduğu yerde de değil de görevi olduğu yerlerde VAR'ın karışması doğru bir şey. Görevli olduğu yerlerde orta hakem de onu bırakır ya da bırakmaz VAR'a. O da bir başka bir şey. Kendi inisiyatifi maçın hakeminin. Ama e, VAR doğru yerlerde, yani protokolün, VAR protokolün çizdiği noktalarda, yerlerde kararlarını vermeli. Daha fazlasına karışmamalı. Bu da iki kere iki dört eder. Daha fazlasına da maçın hakemi karıştırmamalı. Orada resen kararlarını verebilmeli. Ben bunlara dikkat ediyorum. E, bu maçta yani çok sorun yoktu. Gayet iyiydi hepsi. Yerinde kararlar. E, ben hakemi gayet başarılı buldum.
Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın verilmeyen penaltısında VAR devreye girmeli miydi? Çünkü onu hakem göremedi. Belki yan hakem bile o tekme, e, teması göremedi.
Ya, ya yardımcı hakem görmedi tabii. Ama onu onu gariptir ki gariptir ki maçın hakemi de görmedi.
Orta hakem de, yani hakem de görmedi.
VAR'ın tabii
Doğru. Tabii.
Kapalıydı.
var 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 uyarmalıydı tabii ki.
VAR'ın uyarması lazım orada yani.
Orada çünkü bariz bariz bir pozisyon.
Evet, evet.
Ama VAR da onu uyarmadı tabii. O da orada hata etti. Yani olur bunlar ama oluyor. VAR da VAR da sonuçta hakem. E o da hata yapacak. Her ne kadar ekrandan baksa da ekrandan bakanların her bakan herkes doğruyu mu görüyor? Hepsi doğru mu söylüyor yani?
Doğru.
Mutlaka hata yapıyorlar. Mutlaka kaçıyor. Hakem her zaman her yerde hata yapar. Bunu da kabul etmek lazım yani. Var.
Tabii insan, insan olduğu için tabii.
Tabii ne olursa olsun. E, tabii e, bu çocuğa bir de İngilizceden bu, vurdular çok. Dediler ki ya bu adam İngilizce bilmiyor. Ya İngilizce bilsen olacak, bilmesen olacak. E, varla anlaşamıyor. E, gelen var Türkiye'den para alıyor. O bilsin Türkçe canım. <laughs> Allah Allah. O niye Türkçe bilmiyor da? E, yani ya işte gelen hakem be- belki İngilizce hiç bilmiyor. Polonyalı. E, FIFA hakemi de değil. FIFA hakemlerinin İngilizce bilmek mecburiyeti var. Diğer hakemlerin İngilizce bilmek mecburiyeti yok. FIFA hakemleri de ortak dil olarak FIFA bunu koyduğu için bilmesi lazım. İngiliz emperyalizminden gelen bir olay. Amerikan emperyalizminden gelen bir olay. Aslında dünyada İngilizce konuşan e, ülke sayısı çok az. Çok değil aslında. Çok az. Ama ortak dil olarak İngilizceyi kabul ediyorlar. O nedenle İngilizce konuşuluyor. Yoksa Avrupa'da hiçbir ülke, Almanlar İngilizce konuşmaz, Fransızlar İngilizce konuşmaz. Konuşsanız kabul etmezler, dinlemezler bile. Yok öyle bir şey. İtalyanlar öyle, Belçikalılar öyle, Hollandalılar öyle, Portekizler öyle. E zaten Afrika'ya gitseniz Afrikaların çoğu Fransızca, Afrika ülkeleri ve İspanyolca, Portekizce konuşuyor.
Evet.
Çünkü sömürge ülkeler.
Evet.
E, Amerika, Güney Amerika, bütün ülkeler İspanyolca, Portekizce. Dünyanın en çok konuşulan dili İspanyolca, İngilizce değil yani. Dolayısıyla İngilizce bilmek mecburiyetimiz yok. Kimse de İngilizce bilmiyor zaten. Avrupa'da da bilmiyor kimse İngilizce. Almanlar bilmez, Fransızlar bilmez, konuşturmazlar bile. O nedenle İngilizce sadece FIFA'nın, FIFA hakemlerinin arasındaki e, internasyonel dili kabul edilmiş ortak dil. Almancayı da kabul edebilirlerdi, İngilizceyi kabul etmişler. O kadar basit. Yani İngilizce bilecek diye bir hakem gerekliliği yok ama FIFA ise bilecek. Çünkü orada ortak dil. Ama FIFA değilse bilmeyecek. Bilmek zorunluluğu yok. Yani Türkiye'deki hakemin İngilizce bilmesine gerek yok. Türkiye'deki hakem lise mezunu da olabilir. Lise mezunu diyor. Adam lise mezunu normal. Lise mezunu yeterli hakem olmak için. Niye yani? Lise mezunu hakem yapamazlar mı? Ne var ya?
Peki bundan sonra e, bu yabancı hakem e, konusu kapanmış olabilir mi sence?
Abi gene isterler çünkü yabancı hakemi isteme sebepleri şu. Diyorlar ki art niyet yok. Yabancı hakemde art niyet olmaz. Yani Fener'de Galatasaraylı falan düşünmez. Beşiktaş düşünmez. E, kompleksi olmaz diyorlar. Art niyetten dolayı istediklerini söylüyorlar. Yani yanlış hata yap, az yapacağından ya da yapmayacağından dolayı biz FIFA hakem istiyoruz demiyorlar. VAR'da ve maçın hakemi olarak sahanın ortasında. Neden onları istedikleri? Yani bütün istedikleri şey art niyetli değil bu hakemler. Bizim Türk hakemleri art niyetli, e, işte ona buna cila yapıyor, eyyam yapıyor falan diyerekten istemiyorlar. Mesele bu.
Peki e, Sayın Darıcı şunu söyleyeyim. E, bu Galatasaray'ın yenilgisi e, Galatasaray'ın şampiyonluğunu ne ölçüde etkiler sence?
Ben e, açıkçası ben açıkçası e, Galatasaray'ın bundan sonra çok puan kaybedeceğini düşünmüyorum.
Şampiyon adaylığını diyelim ve beklentisini.
Çünkü Galatasaray Galatasaray zor Galatasaray
Ama önemli maçları da var. Deplasmanlar var, Samsun var, Trabzon'u var, Göztepe'si var. E, Galatasaray'ın deplasmanda oynayacağı maçlar da zorlu maçlar da var.
zorlu maçlar var. Var ama e, Galatasaray yani daha çok bilmiyorum. Şimdi Beşiktaş biliyorsunuz büyük maçlarda diyelim Beşiktaş başarılı oluyor. Bu belli. Bu sene öyle oldu.
Fenerbahçe'yi de yendi.
Evet, Beşiktaş büyük maçlarda başarılı. Galatasaray büyük maçlarda başarısız oynuyor. Küçük maçlarda ise yani ne bileyim diğer takımlarda oynadığı maçlarda it- ite kaka galip gelmesini biliyor. Öyle görüyorum ben. Dolayısıyla Galatasaray'ın pek puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Ama biraz tabii futboldur bu. Ne olacağı belli olmaz ama e, yine de Galatasaray'ın puan kaybedeceğini fazla düşünmüyorum ben. Yani Galatasaray ligi, ligi göğüsler gibi geliyor.
Peki. Evet. Levent de veya e, Argun Hocam ilave edeceğiniz bir şey var mı? Yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz.
Yani Fener, Fener, Fener'in ben bir galibiyeti için bir şey söyleyebilirim. Al gülüm ver gülüm havasında gayet rahat oynadıkları bir maç oldu. E, Herkes de Fenerbahçe'nin galip geleceğini biliyordu zaten. Anormal bir sürpriz olmadı yani. Yüzde sıfır.
Evet, yalnız e, bir
Yüzde sıfırlık bir sürpriz, yüzde sıfırlık bir sürpriz bile olmadı.
Evet, evet. Yalnız e, orada milli takımda oynayan futbolcularını e, Fred gibi ve diğer Trabzon'dan e, transfer edilen futbolcusunu ikinci yarıda oyuna alması e, Bodrumspor Teknik Direktörü'nün eleştirilmesine neden oldu. Çünkü ikinci yarıda Bodrumspor daha başarılıydı.
Ya çok çok handikaplar vardı tabii de onları artık söylemek istemiyorum ben. Yani Fenerbahçe'nin işte ancak onu söyleyebiliyorum. Mağlup olma şansı yüzde sıfırdı. O da <laughs> gerçekleşti.
Evet.
<laughs> Yani
Levent, senin ilave, ilave edeceğin bir şey var mı?
Yok, yani ben söyleyeceğimi söyledim. E, ligin sonrası içinde kartların yerinden dağıtılacağını falan düşünmüyorum. E, ama güzel, çekişmeli, zevkli karşılaşmalar izleyelim. Bu bize yeter.
Heyecan bir kat daha arttı veya heyecan biraz daha arttı demek ki doğru
tabii tabii.
Vallahi heyecanını yaşayalım da çok fazla gereğinden fazla da bu lige böyle e, olaylar çıkaracak kadar anlam yüklemeyelim.
olur bence yani.
Sonuçta bunlar unutulan şeyler. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kim şampiyon olmuş diye sokakta gidin en fanatik Galatasaraylı, en fanatik Fenerli'ye sorun, bilmez.
Tabii tabii.
Unuttu gitti. Bunlar yıllık, anlık bizim sosyal yaşamımızdaki heyecanlar. Bunu böyle kabul edip bunun tadını çıkaralım. Kim şampiyon olursa olsun.
Evet, evet.
Bunların hepsi geçmişte olmadı mı? Bir, oldular zaten.
Evet.
E, bugün de biri daha olacak. Bir şey yok bunda yani. Biraz soğukkanlı bir lig izlemek istiyoruz.
Teşekkürler Levent Donduran, teşekkürler Argun Darıcı.
Teşekkür ederim.
Bir TAM Spor Futbol programımızın daha sonuna geldik. Ee, bizim genel koordinatörümüz, prodüktörümüz Kaan Efe Çoban'a da teşekkür ederiz. Önümüzdeki programlarda yine sizleri TAM Spor Futbol programında e, izlemen için davet ederiz. İyi akşamlar, mutlu yarınlar. Hoşça kalın efendim.